Bismillahirrahmanirrahim. İçerisinde bin aydan hayırlı Kadir Gecesi'ni e, barındıran, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan'ı geride bıraktık. Rabbim bir sonraki Ramazan'a tekrar kavuştursun inşallah. İnsana huzur veren hayır ve bereketiyle müsemma on bir ayın sultanı Ramazan'ı en güzel şekilde geçirmeye çalıştık. Ee, bu Ramazan biraz buruk geçti. elli binden fazla insanımızı toprağa verdiğimiz çok büyük bir deprem yaşadık. Rabbim vefat edenlere rahmet eylesin, yaralılara acil şifalar versin, kalanlara sabırlar ihsan eylesin inşallah. Şimdi de bayrama kavuştuk. Kalbimiz deprem yeri olsa da e, Ramazan bayramımızı en güzel şekilde geçirmeye çalışacağız. Başta depremzedeler olmak üzere tüm Müslümanların Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Bu bayramın mazlumlara umut olmasını, Müslüman ülkelerin birliğine, Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın özgürlüğüne kavuşmasına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Tekrar bayramınızı tebrik ediyorum.